Hırpaladı gene hakemleri.
Evet.
Tamam peki. Hakem tebrik ettiğin maç da var ama.
Var.
Değil mi? Çok beğendim dediğin maç da var. Ben devre arası şunu sordum İlhan. Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybederken hakem kurbanı mı oldu? En ufak bir hakem hatası var mı Beşiktaş maçında?
Yok.
Tamam. Kaybettin.
Göztepe.
Herkesin yendiği dokuz haftada sadece seni yenen Beşiktaş'a kaybettin. Galatasaray kendi sahanda kaybederken bir hakem hatası, bir hakem doğraması var mıydı? Sadece iki maç.
Yok.
Diğer puan kayıplarını da normal kabul ediyorum ben. Göztepe'ye kaybedebilirsin sen.
Trabzon maçını kazandın. Trabzonspor'un lehine verilmeyen bir gol var.
Ama
Kornerden gelen topu. Hayır.
Karşılıklı bir sürü şey oldu orada.
Fenerbahçe aleyhine de kararlar var.
Tamam, hayır. Ya orada orada da puan
Karşılıklı bir sürü şey oldu.
Evet,
kaybedebilirdin.
Ya ben sadece Fenerbahçe'nin bu sezon şu ana kadar ligin ilk yarısı bitti değil mi bugün normalde?
edebilirim.
İki tane büyük maçta kaybederken bir hakem kurbanı olup olmadığını bana söyleyebilir misin? Olmadı.
Yani Beşiktaş ve Galatasaray derbilerinde Fenerbahçe'nin hakemden yana canı yanmadı.
Olmadı.
Hatta Beşiktaş derbisinde Djiku'nun da atılması gerektiği konuşuldu.
Yüzde yüz.
Beşiktaş derbisinden sonra gitti, hakemini tebrik etti yenilmesine rağmen. Evet.
Beğendiğini söyledi. Peki bu iki maçı kazanmış olsaydın?
Bir puan öndeydi şu an.
Göztepe'den, Samsun'dan, Eyüp'ten vazgeçtim ben. Normaldir puan kayıpları.
Evet.
Güçlü takımlar bunlar. Sen kendi rakiplerini yenseydin bugün liderdin.
Evet.
E bunu bana sormayın derken sen bu oynadığın temponun şampiyonluk getireceğine inanıyor musun hakikaten diyemiyor kimse. Dese de bana sormayın diyor zaten. İyi yorumcu olur ondan ha. Ha bu paraları kazanır mı bilemem ama iyi yorumcu olur.
Oldu zaten canım. Yaptı yani. Yaptı zaten canım yorumculuk.
Yani çünkü iyi kıvırıyor yani. Bizim işimiz biraz bunu gerektiriyor biliyorsun. İyi, gayet iyi.